Rabbimiz şu genel hükmünü bize bildirir. Buyurur ki Estağfirullah. Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil elbâb. Bütün peygamberlerin kıssalarında aklını çalıştırmak isteyenler, kabuktan öze ulaşmak isteyenler için nice nice ibretler vardır. Naziat suresi yirmi altıncı ayette de inne fî zâlike le'ibreten limen yakşâ. Orada Hazreti Musa ile Firavun'un kıssasından bir kesit sunulur. Kıssanın sonunda buyurur ki Rabbimiz inne fî zâlike le'ibreten. Bu anlatılan pasajda ibretler vardır, dersler vardır. Limen yahşa, haşyet sahibi olmak isteyenler için. Haşyet demek derin duyarlılık, derin bir hissediş sahibi olmak demektir. Demek kıssalar boşu boşuna anlatılmıyor. Kıssalar ders vermek için Rabbimizin peygamberler tarihinin bir bölümünden ve her bir peygamberin hayatının bir bölümünü bize anlatıyor. Kıssalar bir peygamberin bütün hayatını anlatmadığı gibi bütün hay- peygamberlerin hayatlarını da anlatıyor değildir. Lazım olan kadarıyla bize kesitler sunuluyor kıssalarla. Şimdi değerli kardeşlerim, hani Hud suresi kıssa suresidir, Yusuf suresi kıssa suresidir. Bu itibarla kıssalarla ilgili böyle çok kısa bir bilgi verme ihtiyacı hissettim. Ancak benim bu akşam size özellikle Hud suresinden özellikle aktarmak istediğim birkaç ayet var. Bunlardan bir tanesi hemen Hud suresinin başındaki ilk iki ayettir. Bakınız, Kur'an hakkında konuşurken, Kur'an'ı konuşurken nasıl dikkatsiz davrandığımızı, nasıl yalpalamalar içerisine girdiğimizi ve Allah adına nasıl yanlış şeyler söylediğimizi önümüze serecek, bizim o yanlış tutumdan geri dönmemizi sağlayacak ne muhteşem bir uyarı var. Şöyle başlıyor sure. Estağfirullah. Elif, Lam, Ra. Elif, Lam ve Ra harflerine yemin olsun. Dikkat edin. Sıra dışı bir bilgi geliyor. Uyanık olun, dikkatli olun. Kitabun uhkimet ayatuh. Bu ayetleri sapasağlam koruma altına alınmış, muhkem kılınmış bir kitaptır. Demek Kur'an ayetlerinin başına hiçbir şey gelmemiştir, gelmeyecektir. Hicr suresinin dokuzuncu ayeti bize bu garantiyi verir. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Zikri, bu öğüdü indiren biziz ve onun koruyucusu da elbette biziz diyor Cenab-ı Hak.
Bazı vahye müdahale girişimleri içerisinde şeytani müdahaleler söz konusu olsa da Yüce Allah onları Hac suresinin elli ikinci ayetinde ifade ettiği gibi feyensehullahu ma yulqiş şeytan. Allah şeytanın katıştırma teşebbüslerini nesheder, siler. Sümme yuhkimullahu ayati. Sonra da ayetlerini sapasağlam, muhkem kılar buyuruyor. Demek ki Kur'an'ın ayetleri sapasağlam, muhkem kılınmış ayetlerdir. Bu ayetlerde herhangi bir eksiklik yok. Herhangi bir fazlalık yok. Rabbimizin indirmeyi murad ettiği ne kadar ayet varsa işte o bu kitapta yer almıştır ve korunmuştur. Şimdi anlatmak istediğim asıl burası değil. Şimdi söyleyeceğim cümle. Rabbimiz buyuruyor ki bu kitabın ayetleri sapasağlam, koruma altına alınmış, muhkem kılınmış. Sümme, sonra da fussilet, açıklanmıştır bu kitabın ayetleri. Kitabın ayetleri açıklanmıştır. Fussilet diye bir sure var Kuranı Kerim'de. kırk birinci sure. Hemen o surenin ilk baş ayetlerinde Rabbimiz buyuruyor ki Hamim, Ha ve Mim harflerine yemin olsun. Tenzilun minerrahmanirrahim. Kur'an Rahman ve Rahim olan Allah tarafından indirmedir. Kitabun fussilet ayatuh. Kur'an'ın ayetleri açıklanmıştır. Bu kitap ayetleri açıklanmış bir kitaptır. Kur'anen Arabiyyen. Arapça bir mesaj olarak bu kitabın ayetleri açıklanmıştır. Kime? Likavmin ya'lemun. Gerçeği bilmek isteyenlere. Bu kitabın ayetleri demek ki açıklanmış. Zaten Kur'an'ın bir sıfatı mübindir. Mübin demek hem apaçık olmak demektir, hem kendisini açıklayıcı demektir. Allah kitabını apaçık ve açıklayıcı bir mahiyette dizayn etmiş ve bize sunmuştur. Şimdi bunu kim açıkladı? Hud suresinin başındaki ayet onu verir. Sümme fussilet. Sonra da Kur'an açıklanmıştır. Kur'an'ın ayetleri açıklanmıştır. Kim tarafından? Min ledün hakimin habirin. Her hükmünde hikmet sahibi olan ve her şeyden haberdar olan zat tarafından. Yani Yüce Allah tarafından. Demek ki Kuranı Kerim'in ayetleri açıklanmış. Kur'an'ın ayetleri yine Kur'an'da açıklanmıştır. Kur'an'da serpiştirilerek konuları ele alma metodu söz konusudur. Bu metot gereği bir ayet başka bir ayette veya başka ayetlerde açıklanmıştır.
Bize düşen görev hangi ayetin hangi ayetlerde açıklandığını bulmaya çalışmaktır. Kahramanlık yapmaya gerek yok. Çok iddialı sözler söylemeye de gerek yok. Hatta kendi kanaatini din gibi sunmanın bir alemi yok. Kur'an kendi ayetlerini Rabbimizin yine bu kitabın içerisinde açıkladığını bize beyan ediyor. Fazla söze ne hacet? Başka izaha ne gerek var? Kur'an'ı iyi bildiniz mi? Mesele yok. Kur'an'ın hayata yansıtılma biçimi noktasında da Resulullah'ın sahih hadislerine müracaat eder ve dini pratikleri onun hayatından örneklendiririz. Başka çeşitli kanaatler ileri sürerek güya çok bulunmaz ifadeler ortaya koymak gayretkeşliğinin bir alemi yok. Biz Kur'an'dan beslenirsek Kur'an bizi hakikat yolunun erleri yapar. Kur'an ayetlerini Rabbimiz niçin açıkladığını kendisi gerekçelendiriyor. Bakın. Kur'an'ın ayetleri hikmet sahibi ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından açıklanmıştır. Niçin? Ella ta'budu illallâhe. Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diye. İşte gerekçe bu. Allah'tan başkasına kulluk yapmamak gerekçesi Kur'an adına, din adına kendi kanaatini ortaya koyanların edilgen bir tanrı konumuna kendilerini yükselttiğini insanlara bildirmektir. Yani çaktırmadan kendisine tanrı ilah demiyor ama ilah yerine geçen pozisyon alıyor ve öyle açıklamalar yapıyor. Bize düşen görev Kur'ani hakikatleri Kur'an'ın içinden insanlara aktarmaya gayret etmektir. Başka yapmak durumunda olduğumuz bir şey yok. E biz kendi kendimize bir şeyler söylersek, Allah'ın indirmediğini biz Allah indirmiş gibi aktarırsak, aslında ayet olmayan bilgileri ayetmiş gibi sunarsak ya da tersine Allah'ın indirdiklerini gizlersek, lafı eğip bükerek ağzımızda eveleme gevelemeye kurban edersek, kitaptan olmayan gerçekleri kitaptan sansınlar diye ağızlarını dillerini eğip bükenler bile bile Allah'a yalan iftira edenlerdir diyor Rabbimiz Ali İmran suresinin bir ayetinde. Hangi ayeti? yetmiş sekizinci ayetinde. Bakın Hud suresinden size bu bağlamda bir ayette hatırlatıp bu bölümü bitiriyorum. Hud suresinin on sekizinci ayeti.
Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Ve men azlemu mimmen iftara alallahi keziba. Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim olabilir ki? İfadeye bakın. Allah'a yalan iftira etmek ne demek? Allah'ın söylemediğini söylemek, Allah'ın söylediğini gizlemek. Allah'a iftira bu. Eğer bu işi peygamber bile yapsaydı, Hakka suresi kırk dördüncü ayette Rabbimiz haber veriyor. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Eğer o elçi bazı sözleri bize isnat etseydi, muhakkak ki onu bu yaptığı işten dolayı güçlü bir şekilde yakalardık. Sonra bu yaptığı işten dolayı onun şah damarını keser parçalardık. Ve içinizden hiçbiriniz de bu konuda Allah'a karşı gelemez, onu engelleyemezdi. Peygamberimizin bile böyle bir girişimde bulunması halinde tabi tutulacağı muamele işte Hakka suresinin kırk dört kırk altıncı ayetlerinde ortaya konuyor. Onunla beraber düşündüğünüz zaman Hud suresinin on sekizinci ayeti gayet açık anlaşılıyor. Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim olabilir ki? Onların daha zalim oluşu bu dünya ile alakalı bir isimlendirmedir. Ancak mesele bu dünyadan ibaret değil. Bir de mahşer boyutu var. Rabbimiz buyuruyor ki ulaike, işte bu adamlar. Yani Allah'a yalan iftira edenler. Yani Allah'ın dediğini demeyenler, Allah'ın demediğini demiş gibi satanlar. Yani Allah adına yalan konuşanlar var ya, yu'radun ala rabbihim. Onlar Rablerine arz olunacaklar. Mahşerde hesap vermek üzere Allah'ın huzuruna çıkartılacaklar. Kendileri çıkmak istemeyecek ama yu'radun edilgen fiili onların melekler tarafından adeta zorla Allah'ın huzuruna getirilip arz edileceklerini ifade ediyor. Ve yekulul eşhad. Ve mahşerin şahitleri o gün şu ilanda bulunacaklardır. Şu sesi adeta haykıracaklardır. Diyeceklerdir ki haulâillezîne kezebu alâ rabbihim. İşte şu adamlar var ya, Rablerine karşı yalan konuşanlar işte bu adamlardır. Allah korusun. Manzarayı tahmin edebiliyor musunuz? Gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Çok şiddetli bir tehdit. Ela lanetullah ala zalimin. Dikkat edin, Allah'ın laneti bu zalimlerin üzerine olacaktır. Değerli kardeşlerim, biz bu programlarda Allah'ın kitabından Allah'ın kelamını sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Onun söylediklerini aktarmaya gayret ediyor. Onun söylemediklerine hiç ama hiç yaklaşmamaya özen gösteriyoruz.